Merhaba arkadaşlar. Bu sefer de sırada BMP 280'in footprint ve şematik kütüphanelerini oluşturacağız. Ama bu sefer farklı bir yöntem izleyeceğiz. Mesela şurada BMP 280'in datasheet'i burada. Bu sefer kütüphane oluşturma sihirbazını kullanmayacağız. Yani şunu kullanmayacağız. Bu sefer her şeyi kendimiz çizeceğiz. Yani kendimiz çizerek kütüphane nasıl oluşturulur bunu göreceğiz bu sefer. O zaman kütüphane datasheet'ini indirdim. Dış ölçüleri burada. Landing pattern de burada. Şimdi bu ölçüleri kullanarak kütüphaneyi oluşturacağız. Şimdi başlıyoruz. Projects, PCB Library. Şuradan bir tane oluşturuyoruz. Neyi oluşturacağımız kütüphane? BMP 280. Tamam, okey dedik. Şimdi şurada grid yok, görüyorsunuz. Klavyeden G tuşuna bastık. Grid Properties var. Şunları lines yapacağız. Tamam mı? Apply. Okay. Klavyeden G tuşuna basıp şuradan gridleri değiştirebilirsiniz. Azaltıp arttırabilirsiniz. Tamam. Şimdilik ben 0.25 0.100 kalabilir. Tamam. Şimdi ne lazım bana? 4 tane burada, 4 tane burada. Ne kadar aralıklarla koyacağım bunu? 0.65 mil aralıklarla 4 tane pin koyacağım. Tamam mı? Şimdi P, P 2 tane basınca direkt koyuyor. Evet. Ama biz tab'a basacağız. Nasıl koyacağız? Multilayer değil, top layer. Bir de rectangle olacak. Tamam. Şundan bir tane koyacağız. Ama hangi katmanı koydu? Top layer. Ama boyutlarını girmemişiz. 1'e 1 diyelim şimdi bakalım. Şimdi bunu koyduk ama bizim ölçülerimiz ne olacak? Landing'e bakıyoruz onun için. Kaçırdık. Neredeydi? Şimdi diyor ki bizim footprint'in pad kısmı 0.5'e 0.35 olsun. Tamam, olsun. Şunu 1 yapalım. 0.5 0.35. Tamam. Şimdi 0 bir dakika. Bunları biz yan yana koyacağız. Yok, 0.5'e aynen 1 2 3 4 diye gidelim. 0.5'e 0.35, tamam. Şimdi 4 tane aşağısına koyacağız. Ne kadar aralıklarla koyacağız bunları peki? Hemen şöyle bakıyoruz. 2 tanesinin aralığı şu, yani 0.65. 2 tanesinin aralığı.
Yani 0.65 aralıklarla aşağıya doğru 4 tane koyacağız. Bunu şöyle yapabiliriz. Şunu kopyalarız. Tamam mı? Şuradan aşağı mesela her bir kare 0 nokta ne kadar? 100. Her bir kare 0.100 milimetre ise saya saya gidebiliriz. Amele işi. Biz böyle yapmayacağız. Ne yapacağız? Şunu kopyalayacağız. CTRL C'ye bastım. CTRL C dedikten sonra tam ortasına tıkladık. Sonra Edit. Şuradan Paste Special var. Tıkladık. Paste Array. Şimdi kaç tane koyacağız? 4 tane. Ne kadar aralıklarla? 0.65. Ama nereye doğru? Y şimdi X ekseninde 0.65 mm aralıklarla sağa doğru koyar. Buraya yazarsam. O yüzden burası 0. 0.65 mm y ekseninde nereye doğru? Aşağı doğru. O yüzden eksi. Ve sonra direkt tam ortasına tıkladığımda aşağı doğru 4 tane koyacak. Şimdi 4 tane koyduk. Şurayı yaptık. Şimdi şuradan şuraya ne kadar mesafe var? Orayı da şurada yazmıştır. 1.45 görüyorsunuz. Şimdi 1.45 mm. Yine P P yazdım. Tab'a bastım. Veya direkt o işe uğraşmam. Şundan bir tane kopyalarım. Şöyle koyacağız. Ama böyle koyarsam yani illa grid şaşacak. Kendim koymaya çalışırsam şöyle. İlla biraz alçakta biraz yüksekte olabilecek. O yüzden şunu kopyalıyorum. Yine taba ortaya bastım. Tekrar yapalım. Kopyaladım, CTRL-C, ortaya tıkladım. Edit, Paste, Special, Paste Array. Ne kadardı? 1.45'ti yanılmıyorsam. X ekseninde sola doğru. Eksi 1.45. Tıkladım. Ama 4 tane yazdık. O yüzden 4 tane koydu. 2 tane yeterliydi bize. Şimdi nasıl gidiyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 gidiyorduk. Değil mi? Neyse tekrar değiştirelim. Şuradan yapsaydık direkt 4, 5 yapacaktı. Yukarı daha kolay olurdu ama hatta öyle yapalım direkt ya. Bir daha yapmış oluruz. Hem sizin için tekrar daha iyi olur. CTRL-C ortaya tıkladım. Edit, Paste, Special, Paste Array. Şunu 4 ya. Şunu 2 yapacağız. Ortaya tıkladım. Tamam. Şimdi bir de şunu unutmayın. Ben bunu yapıyorum ya, iki tane, bir buraya bir buraya koyuyor. Yani şurada fazlalık var. Aynı şekilde burada da fazlalık var. Delete'ye basıp şunu sildim. Mesela tıkladım, 3 tane var burada. Az önce bir defa daha yaptım ya. Delete'ye bastım, bir tane sildim. Delete'ye bastım, bir tane daha sildim. Bakın bir tane daha delete'ye basınca gidecek şimdi. Tamam. Şimdi 5 oldu. CTRL üstüne tıkladım. CTRL C ortasına tıkladım. Edit, Paste, Special, Paste Array. Ne kadar aralıklarla? 0.65 yukarı doğru. Kaç tane ama? 4 taneydi. O yüzden geri yapalım. 4 tane demeyi unuttuk.
Tekrar special testere 0.65 4 tane. Bu kadar. Bakalım başka kalmış mı? Kalmamış. Tamam. Şimdi hepsini koyduk nizami bir şekilde. 0.65 mil aralıklarla 8 pinli bir şey. Şimdi bunu böyle çizdik. Şimdi şey yapalım. Klavyeden P tuşuna bastım. Line. Şu an bir çizgi çektim. Bunun etrafına çeper çizeceğim. Ben bu çeperi çok hassas çizmek istemiyorum şu an. Rastgele çizebiliriz. Çünkü bunun 3 boyutlu görüntüsünü ekleyeceğim için sıkıntı olmayacaktır. Şunu nasıl yaptığımı göstereceğim hemen. P line tab'a bastım. 0.1 milimetre ile çizeceğiz. Şöyle dışından bir tane sarı renkte tab overlay ile çizeceğiz. Şöyle. Tamam. Çizdik. Şimdi bunun 3 boyutlu görüntüsünü de yüklemek istiyorum. Şu an 3 tuşuna bastığımda 3 boyutlu görüntüsü bu şekilde. Ama ben kartı çizdiğimde 3 boyutlu görüntüsünün de nizami bir şekilde gözükmesini istiyorum. Çünkü kartımın neye benzediğini görmek istiyorum. O açıdan şimdi internet sitesi 3D Content Central. Buraya üye oluyorsunuz. Ardından buraya ben mesela BMP280 diye yazdığımda bana iki tane çıkarıyor. Ben bunu seçtim. Zip'li indirmesine gerek yok. Şuradan evet, ne diyordum? Şimdi step dosyasını indireceğiz. Şuradan bizim işimize yarayacak olan step uzantılı dosya. Zip'li indirmesine gerek yok dedik. Bunu indiriyoruz. Masa üstüne ben kaydettim bunu. Şundan tıkladıktan sonra indirecek. Sonra geliyoruz Altium'a. Klavyeden P tuşuna bastım. Ardından ya B tuşuna basacağız. Bursa'nın B'si ya da 3D Body. Tıkladık. Sonra Tab tuşuna bastım. Burası geldi. Properties. Sonra Generic menüsünden Embed Model Choose diyoruz. Şimdi dosyamız neredeyse, nereye kaydettiysek step dosyasını oradan hemen alacağız. Nerede? Bizimki burada. BMP280 aç dedik. Şimdi koydum, bakalım nasıl bir görüntü olacak. Gördüğünüz gibi gayet saçma sapan bir görüntü oldu. Niye? Çünkü yönü yanlış. Şimdi ben bunu 90 derece çevirdim. Bir 90 daha çevirsem bu şekilde oldu. Şimdi ne yapacağız? Şimdi bir de şöyle yapalım. Klavyeden space'e bastım ve çevirdim. Bu şekilde oldu. Şimdi nasıl? Güzel duruyor. Bakalım alt taraftan.
Şimdi bunu biraz kaldırsam nasıl gözükecek? Şöyle -1 desek. -0.2 desem. Evet, şimdi daha hoş gibi. Ama ben şey yapmak istiyorum ya. Şunu bir ters çevirsem nasıl olur? Acaba çevirmesem. Şöyle yapsam. Edit, set reference, center. Şunu da şöyle koysak. Evet. Şimdi gayet güzel duruyor. Bakalım pedler de güzel oturmuş. Tamam. Sadece tek kusur ne? Kusur olarak da sayılamaz zaten de. Ne diyorduk? Şunu biraz daha bak şu an ben bunu çekemiyorum. Çekerken biraz zorlanıyor olabilirim bazen. Yani o gibi durumlarda hemen ilgili katmanı seçerseniz sorun kalmayacaktır. Şimdi çekerken biraz kaba hareketlerle gidiyor. Bunu düzeltmek için grid'i küçültebilirsiniz. Biraz daha nazik şekilde gider. Grid'i daha fazla küçültmek için iki defa G tuşuna basıp şuradan istediğiniz kadar küçültebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi daha nazik hareketlerle gidecektir. Bakın. Şunu da biraz daha yaklaştırdık. Şunu da biraz daha böyle yapsak güzel olacaktır. Ama dur şöyle yapalım. Biraz daha böyle olsun. Hemen dibine komponent yerleştirmemizi engellesin bu. Bu çeperleri çizme amacımız da o zaten. Yani PCB'de mesela şunu koyduk. Yani ne kadar yakınına girebilirsin manasında çiziyoruz bu çeperleri zaten. Hemen şuraya line dedim. Şöyle. Bir tane çizgi çeksek güzel olur. Onu da öyle değil de şeyden çizelim ya. Şöyle bir numaralı pinin ne tarafta olduğunu belirtmek için böyle bir şey çizdim. Evet, şu an gayet düzgün duruyor. Tamam, BMP'miz tamamdır. Kaydediyoruz. Şimdi bunun şematiği kaldı. Şematiğini de hemen oluşturabiliriz. Bir sonraki videoya sarkmadan. Şöyle bakalım neredeymiş bunun pin konfigürasyonu. Burada değil. Burada mı? Burada da. Evet, datasheet'te böyle aradığımız bilgileri bulmak için biraz uğraşmamız lazım oluyor. Konuşamadım. Şimdi pinout'u burada vermiş. Birinci pin 2, 3, 4, 5. Hangi pinin ne işe yaradığı burada vermiş. Biz hemen buna göre bir şey oluşturacağız.
Evet, SCH Library add dedik. Ne koyacağız? BMP280. Hemen şunu büyük harfle yazayım. BMP280. Evet. P rectangle. Şu an 100 milde çalışmıyoruz. Evet, şu an 100 milde çalışıyoruz. Evet. Tamam. Şöyle biraz büyük koydum sanki. Şöyle yapalım. Yetmezse büyütür küçültürüz. Şimdi bir tane şöyle PP yazdık. Şu yıldız dışarı bakacak. Evet. Bir GND olacak. İkinci pin neymiş? CSB. Üçüncü pin SDI. Dördüncü pin SCK. Beşinci pin SDO. Altıncı pin VDD. VDD output. Yedinci pin GND 8 VDD. GND VDD. Şimdi nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şimdi GND'leri bir tarafa koyuyorduk. Ben genelde sağ alta koyarım. VDD'leri yani power pinlerini bir tarafa koyacağız. Haberleşme pinleri de bir tarafta olacak. Böylelikle şematiği kurarken daha rahat edeceğiz. Şöyle. Şunları da burada koyalım. Hatta bunları da şöyle koysak daha hoş olacak sanki. Tamam. Şu an güzel gözüküyor. Şimdi ne kaldı? Bir tek footprint'ini oluşturacağız. Add footprint dedik. Daha doğrusu ekleyeceğiz. Browse. BMP 280. Okey. Tamamdır. Şu an görüntü ters. Çünkü biz tersten eklemişiz. Onu düzeltmemiz lazım. Project. Çünkü kartın altında gözükecek. Bu sefer saçma sapan olacak. Şöyle şunu 180 derece çevirmemiz lazım. Yani 0 desek. Yok, bu değil. Kalabilir. Şunu 0 desek. Evet. Birazcık yükseltmemiz lazım. 1 desek. 0 desek. 0.2 desek. Şu an daha hoş gibi. Hatta 0.1 desek. Tam oturmasını istemiyorum. O yüzden biraz yüksek bırakmaya çalışıyorum. Ama otursak bakalım ne kadar oturacak. Evet, 0 diyelim yani, olacak sanki.
Şimdi burada oynama yapmak biraz zor oluyor. Shift'e basılı tutarak ve sağ tuşa basılı tutarak çevirebilirsiniz. Hiçbir şey basmadan sadece sağ tuşa basarsanız yukarı aşağı, CTRL'ye basıp sağ tuşa basarsanız yakınlaşıp uzaklaşır. Yani SolidWorks veya çizim programları kullandıysanız deneyerek bulabilirsiniz. Şimdi şunu biraz oturtsak daha hoş olacak. Heh. Şöyle bakalım. Tamam, şu an gayet güzel gözüküyor. Hatta şuradan da oynamalar yapabilirdik. Ha, biz bir şey unutmuşuz yani burada. Neyi unuttuk? Şöyle. Şunları 0.05 yapmayı unuttuk. Bakın. Şöyle top layer'ı seçtikten sonra daha kolay seçersiniz ama. Neyse şunu bir çıkaralım ya. Hiç uğraşmayalım. Properties. Manuel. 0.05 zaten. Biraz az olunca benim gözüme şey geldi biraz. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Şunu hatta biraz daha şöyle yapsak buradayken. Tamam. Şu an nasıl? Gayet güzel. Tamam. Kaydettik. Şimdi niye geldik? BMP 280. Şunu kaldıralım hemen. Browse BMP 280. Tekrar yükledik. Neden hala ters gözüküyor? Ha, şuradan düzelttik ama. Buradan düzeltmemiz olmaz. Bunu düzeltmemiz çok hoş olacak. <clears throat> Onu aslında düzelttik yani şu an her şey normal. Ama muhtemelen şey oldu ya. O ya kastı bir şey oldu ya da tekrar kaldırıp tamamen yüklemek gerekecek. Şöyle. Oh, şu an düzeldi. Evet, düzgün. Demek ki donmuş o arada. Bir şeyler olmuş. Tamam. Böylelikle BMP de bitti. Ha, bitmedi. Şunu hemen düzeltelim. Mesela Designator. Bu sensör U diye de koyabilirsiniz. Entegre gibi. Hiç fark etmez. Sadece saydırsın yeter. Çünkü ben bunu sensör olarak kullanacağım zaten. U diye entegre gibi düşünebilirim. Şu description kısmına BMP 280 sensör desek yeterli olacaktır. Kaydettik. Sonra sırada ne var? Bitti.
BMP, MPU, STM bitti. Regülatörler bitti. Bundan sonra SD kart, Clemens. Bunları hemen gireceğiz. Sonra şunlar için header gireceğiz. Sonra kapasite ve rezistans. Bunlardan bir iki tane yapacağım. Sonrası hazır alacağım. Hazır dediğim benim kendi kütüphanemden var. Yani tek tek hepsini yapıp uğraşmayalım diye. Çünkü PCB kütüphanesini bir tane gireceğiz. 1206. Bütün kapasite değerleri için aynısını kullanacağız. O yüzden hepsi için tek tek şematik kütüphanesini oluşturup zaman kaybetmeyelim. Sizin de zamanınızı almaya gerek yok. Çünkü çok fazla çeşit olacak. Yani 4-5 çeşit kapasite olacak. 6-7 çeşit rezistans olacak. O yüzden hepsini tek tek girmenin anlamı yok. Evet, bu video bu kadar olsun. Bundan sonra dediğim gibi şunlardan biriyle başlayıp devam edeceğiz.